Genç ressam Ferhat Gümüş kullanılmayan halı ve perdeleri sanata dönüştürüyor. Eski halı ve perdelerde hatıralarını yaşatmak isteyenler de Gümüş'ün atölyesinin yolunu tutuyor. Değerli izleyiciler, saat başında yeniden görüşeceğiz. Bizden ayrılmayın.
Eski halılar, kullanılmış perdeler, her birinde farklı bir evin hikayesi saklı. Ressam Ferhat Gümüş fırçasıyla o eski halı ve perdeleri sanata dönüştürüyor. Gaziantep'te yaşayan Ferhat Gümüş çocukluğundan beri resme meraklıydı. Birkaç yıl önce kendi resim atölyesini kurdu. yirmi beş yaşındaki genç ressam resimlerinde farklı bir teknik uygulamaya karar verdi. Halı ve perdeleri kendisine tuval seçti. Atıl eşyayı geri dönüşüme kazandırdı.
İz bırakmayı, zamanı tutmayı, zamanı kaybetmemeyi istediğim için resimle o anı ölümsüzleştirmeyi ya da hikayeler barındıran şeyleri bir somut bir şeye döküp devam ettirmeyi, onu sonsuz kılmayı tercih ediyorum diyelim.
Halı ve perde üzerine resim yapmak pek de kolay değil.
Boyaları sulandırarak katman katman boyuyorum genelde. Bazı yerlerde sprey kullanıyorum, bazı yerlerde kömür boyaları kullanıyorum. Halı ve perde çok farklı. Perde direkt kumaş gibi çok ince ama halının üzerinde ince ince küçücük iplikler var. Onları ulaşmak tabii ki ikisinde de farklı sistem yapıyorum.
Eski halı ve perdelerde hatıralarını yaşatmak isteyenler de Gümüş'ün kapısını çalıyor.
Halıdır, işte kilimdir, perdedir. Onlardan neyi buluyorlarsa, mesela bir perdesi var ve o ninesinin perdesi ve ninesini vefat etmiş. O perdeye ninesinin resmini istiyor diyelim. Genelde böyle oluyor istekler.